<laughs>
Dünya yıkılıyor.
Aynen. Herkese selam arkadaşlar.
Bugün araba sürüyoruz.
Bugün e, araba sürüyoruz. Yanımda bir arkadaşım var.
Oyun niye kastı?
Oyun yine kasıyor. Ne oluyor ya?
Dur fren yapalım.
Fren. Çok du- duman çıktı. Dur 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 dur. Oyun kasıyor direkten. Bekleyin arkadaşlar.
Tekrar.
Evet arkadaşlar. Şimdi
Ee, pembeye tekrar boyayalım.
pembe. Bir kayıt yapmıştık. Bir hata oldu. Pembe pembe. Heh, heh oldu.
Ah güzel.
Bu, heh, buydu. Heh, pembe.
Bu. Tamam.
Güzel.
Na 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 na.
Evet arkadaşlar. Şimdi kaza yapmamıza devam ediyoruz.
Tekme tokat döverek.
Yürü. Aa, oo, güzel oldu.
<laughs> Kağıt oldu, kağıt oldu.
<laughs> Ay, kağıt olduk.
Gidiyor muyuz? Yok.
Gitmiyor. Motor kalmadı. Nasıl gidelim? <laughs>
Ama arka yer kalmıştı.
Yani. Arkada da motor yok ama. A- alttaki şey ne?
Sakın, sakın.
O bo boruları, sopaları falan mı yapmak için?
Bilmiyorum ya.
Bağlamak için. Altta bir şeyler var. O orası kesin. Şimdi tekrardan başlatalım. İnterneti kapatmış mıyız? Evet, kapatmışız. Reklamlar çıkıyor. Kaydımız o yüzden böyle bazen bozuluyor.
Bım bım bım.
Aa.
Lastik koptu.
Aa hala gidiyor da. Niye o lastikleri koparıp duruyor hep?
Dur bir daha deneyelim. Bir de kopmuş.
Bir tane deneyelim. Ee, koparırsa bir sıkıntı var orada. Ya da bizim lastiklerde bir sıkıntı var.
Başka otur.
Yeni yerli ve milli arabamız TOGG çıkmak üzere.
Bu değildi. Bu çok değildi.
Bu TOGG değil işte. Yerli ve milli arabamız TOGG çıkmak üzere. iki bin yirmi üçte tabii. Şimdi güzel bir arabamız var. Pembiş pembiş. Ezan okunuyor. Bekleyin.
Bir şey olmaz.
Yani.
Hadi basıyoruz.
Hadi bas gaza bas gaza bas gaza bas gaza. Birazcık yüksek sesle konuş ki böyle biraz kamerada duyulsun. Böyle.
Bas gaza aşkım, bas gaza. Bu kadar.
Hadi.
Basıyoruz. Oysa istemeden kırmıştım Bay Kemal'i.
Dur dur dur. Ya. <laughs> Araba pert. Kesin.
Ya.
Pert oldu araba. Yarısı yok.
Ara. Araba
<laughs> Araba gitmiyor. Ters döndü çünkü.
ters dönmese belki giderdi. Çok çok yavaş ama.
Aynen.
Tekrar atlayalım. Bir de çekişleri atlamaya çalışacağım.
Lastik mi koptu?
Evet. A- aşağı mı düştü o? Yok. Bütün lastik.
Hiçbir şey kopmamış.
Bütün lastikler <laughs> yerinde. Ama bu...
Kapı koptu galiba.
Aa bak kırmızı yanıyor. Ee, heh.
Motor tehlikede.
Motor tehlikeli. <laughs> Patlardı yoksa araba.
Hızlı ve öfkeli.
Hızlı ve toroslu. Hızlı ve sivriceli. Oo, güzel.
Oysa istemeden vurmuştum Bay Kemal'e.
Hadi. Aa.
Ee,
Elazığ'dan Adana'ya giderken ben lın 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 <laughs> kağıt alıyorum.
<laughs> kağıt olalım. Aa.
Ee, oo, geçtik.
Oy!
İlk defa geçtik. Yetiştik sonunda. Güzel oldu.
Ama şundan geçemeyiz.
Ondan zor. Çok zor. İmkan. Ey, ya ay.
Ay, kaza yap ya kaza yaptık ya.
Burası hu- hurda makinesi herhalde.
Yok, hurda makinesi şu.
He.
Burası öldürme makinesi.
<laughs> Hadi hadi yine yine. Yine.
Ne taktiği ne biliyor musun?
Ne? Hiç durmadan.
Aşağı indi ya, üste çıkarken gelmek.
Evet.
Bak mesela şimdi bas.
Şimdi şu ar- ar- arabamızı da yıkayalım.
Hayır, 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 hayır. Oha!
<laughs> Hadi şu ar- ar- şu ar- araba yıkama yerine de gidelim.
Geçemedik sandım. Tamam.
<laughs> Araba yeri yıkama yerine benziyor. Kağıt yapıyor bize ama. Benziyor biraz sanki ya.
Temizleyin, çok güzel olsun araba.
Aynen. Pırıl pırıl oldu arabamız.
Evet, <laughs> pırıl pırıl.
<laughs>
Bas gaza.
Hayatımda gördüğüm en kağıttan bir araba. Kağıttan araba yapanlar var mı?
Çekiş.
Varsa yorumlara yazsın.
Yapamazlar ki.
Yaparlar. Biz kağıttan gemi yapmıyoruz mu?
Yapabiliyoruz. Ama yaparlarsa yorumlara atsınlar.
Aynen.
Fotoğraf atsınlar.
Yorumlara fotoğraf atılıyor muydu ya?
Atılıyor galiba. Ama neyse yazsınlar.
Yok. Yazsınlar işte. Discord açtığımız zaman da atsınlar fotoğrafını. Eli zamanı gelecek, Discord'da aç açacağız. Yani o konuda sıkıntı.
Yeni zamanı geliyor. Kalbim kırıldı.
Discord'umuzu açtık gibi geldi bana, açamamışız.
Ay, ölüyorduk.
Discord'umuz açılır ya yavaş yavaş. O Tuğberk arkadaşım
Bre.
öldü. <laughs> Az önce. Ezildi çünkü.
Sadece arkadakiler kurtuldu.
Aynen.
Bas gaza, bas gaza, bas gaza.
<gasps> Hayda.
Kağıt olduk. Yaşıyor.
Yaşıyorlar. Öldüler. <laughs>
<laughs>
Az önce öldü hepsi.
Melih önde, Efe arkada, yani ben arkadayım.
Hadi.
İsmim de Efe. Efe'lerin Efe'si. Melih seni tam.
Aa. Ay.
Ben yaşıyorum. Ben yaşıyorum.
Aa yaşıyor Efe.
Hala yaşıyorum.
Ama ezilmiştir ya. Evet. Kulağa kalmadı. Kulağım kalmadı benim. Ha!
Aa!
Son anda.
Son anda.
<laughs> Güzel oldu.
Toros.
Kayıt inşallah temizdir. Yani görüntü temizdir bazen.
Aa!
Tem ne oldu?
Melih gondol oldu.
Herkes öldü ya. Gondol olduk ya. Sallanaydık biraz.
Yeni araba al alalım.
Evet.
Uzun araba alalım.
Uzun araba mı? Şu minibüs.
Mesela bu, bu, bu güzel. Bunu şimdi pembe yapalım.
Rengini yapalım.
Bu olsun. Bu güzel oldu bence.
Arkadaşlar cızırtılar geliyor da onlar biraz normal olabilir.
Çünkü
Yani
bu çok yüksekmiş ya.
bizim
Çıkmaz bu buradan.
bir yavaş bir de. Ya cızırtılar niye geliyor?
Kırt. Bak kırtıldık. Ay yine gondol olduk.
Cızırtılar niye geliyor hakikaten Efe'cim?
Ne cızırtısı?
Yani videolarda cızırtılar olur yani.
O kameranın bir sorunu.
Kamera değil, bir mikrofon.
Ha.
Bizim mikrofonla ilgili bir sorun olabilir.
Çünkü bizim mikrofonumuz yok.
Yo var.
Var mı?
Bu tabletin mikrofonu ne işe yarıyor?
Hiçbir şey.
He?
E, Melih hala yaşıyorsun.
Aa gidiyor. Demek ki ben sürdüğüm için eh, yaşama ihtimalimiz yüzde yüz oluyor.
Artık değil.
Niye? Bak mis gibi de sürüyorum. Yaşıyorum işte. Hey!
Şimdi yaşamıyorsun.
Yaşıyorum hala.
Oha! <laughs>
<laughs>
Şimdi yaşamayacaksın. Yaşayamazsın. Arkadan vuracak.
Halen yaşıyorum.
Ben de arkaya hiçbir şey olmamış.
He, zırhlı o zaman arka. Gerçi arabaların arkaları hep sağlam çıkar.
R C A M O.
Mesela biz
Artık öleceksin. Bak buraya koydum.
biz bir tane ben bir tane kaza gördüm.
Yuh.
Çarşıda, Köfteciler Sokağı'nda.
Heh, buraya geldim. Öldün. Hala yaşıyor ya.
Ben Köfteciler Sokağı'ndaydım.
Hı hı.
Bir kaza vardı Elazığ'da.
Evet. Elazığ. Her yerde Elazığ'sın.
He?
Hep Elazığ'dasın.
He.
Hiç Adana yok. Adana'ya neden geldin o zaman?
He?
Adana'ya niye geldin?
Memleketim olmadığı için.
Seni göreyim diye geldim. Okulum var.
Ay!
Elazığ'da niye okulum yoksa?
Bu gidemiyor.
Git.
Oha, kurtuldun.
Oy, kurtulamadım.
Kurtulmuşum lan.
Arabanın yarısı yok. Tekerlekler nerede?
E bana hiçbir şey olmamış. Sen anca yaralanmışsındır.
Yaralanıyorum işte. Öyle böyle işler. He.
Lastik dönüyor da gitmiyor niyeyse.
Gitmiyor. Sıkıştık ya. O da sıkıştık yani. Sıkışabiliriz. Sıkıntı yok.
Sıkıştım. Tuvalete gitmem lazım. Tuvalete giderken biz.
Ha işte o kazayı anlatayım. Araba bir tane Şahin var. Adana'da olur genelde. Orada da varmış. Ve bir tane de ondan sonra da o, e, ektim baş, ilk baştan. Köfteciler sokağında köfte yiyordum şu. Reklam yapmayayım, bir tane yer var. Anlamışsınızdır siz.
Her zaman her zaman. Şu üstü açılsa çok güzel olur.
Aynen.
Hep bak buraya gelirken önümüzü vuruyoruz.
İşte bir Mercedes vardı, bir de Şahin. Şahin'in Elazığ'da ne gezdiğini bilmiyorum. Hiç görmedim oradan başka da.
Öldüm.
Ondan sonra Şahin'i arkadan çarpmışlar. Şahin'in sadece bagajının şey yamulmuş. Mercedes pert. Ve düm, düm, dümdüz olmuş önü. Paramparça olmuş.
Aman. Oo, çıktık.
Çünkü o arabaların arkaları sağlam yapılıyor. Çünkü en çok darbeyi arkadan aldıkları için.
Yani.
Bir de arkada eşyalar olduğu için. Hadi senin bir çanta paran var. Arkadan çarptılar, hepsi uçtu gitti. O yüzden sağlam yapıyorlar.
Yani.
O o iş.
Bence önü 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 sağlam yapsalar cana geleceğine. Oo, arada kaldık. Ben yaşıyorum. Şu anda yaş- Yok.
Nasıl? Bu insan nasıl yaşar? <laughs> Bu halde.
<laughs>
Arkadaşlar yorumlara yazın. Burada bu bu kazada
Makina durdu, hala yaşıyorum. Makinayı durdurdum ya.
bu kazada bir insan yaşayabilir mi?
Makina durdu makina, ne diyorsun sen?
Dursun. Bozduk makineyi.
Bakalım hala mı bozuk?
Güzel.
Ha tamam, düzelmiş.
Bekleyin arkadaşlar.
Minibüs burada.
Bekleyin. Arkadaşlar geri geri gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar bir Efe bana ver bir. Heh. Şimdi arkadaşlar darbe. Şimdi ondan sonra da artık videomuza son vereceğiz. Şimdi arkadaşlar. Dur dur ya. Bir durmuyor ki bu. Heh durdu. Arkadaşlar darbe. Darbe son olacak bu. Yavaşlayalım. <gasps> Yüreğim ağzıma geldi. Bu ne? <laughs> Ne oluyor?
Korktum aşağı düşeceğiz diye bir an.
Bu ne?
<laughs> Şimdi arkadaşlar darbe bir bitiriş olacak.
Düşeceğiz düşeceğiz.
Bunu daha önce.
Dur sağ yapalım.
Ah, darbe bir son.
Yine sen.
Darbe. Arkadaşlar.
Takla atıyoruz. Başınız döndü bu videoda.
Aynen. Çok başınız dönecek. Videonun kapağına da sonda başınız dönecek yazarız artık. Hop. Tamamını izleyin bu arada.
İzlemezsiniz.
Ölürsünüz. Bu
Vilları çağırırız.
he
Minecraftçılara.
Minecraft'ta yakında gelecek demiştim. altı ay falan oldu.
<laughs>
<laughs> Tamam yap yaparız.
Yapmışlar da.
Yok ben ben
Yaptık da daha düşünüyoruz.
yani ne yapabiliriz diye bir fikir yazın. Minecraft'ta ne yapılır? Mod mu yükleyeyim? Ne yapayım?
Tren yükle bence.
Tren. Tren modu yükleyemiyorum galiba.
Denedik zaten, yüklenmiyor.
Ya bir silah modu falan. Ya öyle şeyler yaparız artık. Neyse arkadaşlar.
Hadi bay bay.
Hepinize görüşürüz. Bay bay.
Abone olmayı unutmayın.
Açıklamadaki açıklamaya yazacağım notu unutmayın. Abone olmayı, like atmayı ve e, bildirim butonu muydu? İşte onu açmayı unutmayın. Nereye gideyim ben acaba?
Ya sen
Nereye gideyim?
dur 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 abi.
Nereye gideyim? Söyle bakayım nereye gideyim ben?
Bir yere gitme.
Burada mı kalayım?
Evet.
Tamam. Hatta ben bir karar vereyim. Minecraft'a gideyim.
Hadi.
Hadi. Ya da Rusya, bu oyunun ikincisine gideyim. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Senin bir diyeceğin var mı?
Yok.
Yok. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.